Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla coins'im var. Bu coins'i çok gizli bir siteden güvenli bir şekilde nasıl aldığımı bu videoda göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar bu coins'leri gelin birlikte harcayalım. Şu an günceldeki paketleri açıyorum. Mesela şu paketten harcayalım. 900 coins'i harcadım. Ücretsiz olarak coins'ler hesabıma yüklendi ve tam şu anda arkadaşlar paket açıyorum. Gerçekten sonunda bunu yapabildik. Çok mutluyum arkadaşlar. Bunu da size nasıl yaptığımı az sonra anlatmaya başlayacağım. Videoyu hiç atlamadan izlemeye devam edin. Bakalım kim çıkıyor? 82 ratingli bir oyuncu çıktı. İyi mi kötü mü yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi siz de benim gibi ücretsiz olarak paket açmak istiyorsanız ve benim gibi nasıl ücretsiz coins aldığımı öğrenmek istiyorsanız göstermeye başlayayım. Öncelikle ücretsiz coinsleri alacağımız siteye gidiyoruz. Sitemizin adresi bu. efootball.hile.net. Bunu tarayıcınızın adres çubuğuna yazıp siteye gelin. Aynı zamanda sitenin adresi videonun açıklama kısmında bulunuyor. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp siteye direkt ulaşabilirsiniz. Siteye geldikten sonra hesap adı mail kısmına hesabınızın ismini ya da hesaba bağlı olan maili, aynı zamanda da hesabınızın ID'sini de yazabilirsiniz. Coins paketinden arzu ettiğiniz coins'i seçin. Sonrasında başlat butonuna tıklayın. Tıkladık. Sonunda oluyor arkadaşlar. Yapması çok kolay. Sabırlı bir şekilde gösterdiklerimi adım adım uygulayın ve size en sonunda coinslerin hesabınıza geldiğini kendi gözlerinizle görün. Videonun başında gösterdim ve ufak bir harcama yaptık. Siz de bu video sayesinde bu siteden ücretsiz coins alıp arkadaşlar istediğiniz paketi açabileceksiniz. Artık coinslere ücret ödemenize gerek kalmayacak. Burada çok kısa bekliyoruz. Son bir adım kaldı arkadaşlar. Bu adımı da yapınca coinsler direkt hesabımıza gerçekten gelecek. Bunu da hemen gelin çok kolay bir şekilde güvenli olarak yapalım. Bunu tamamlamak için yeşil renkteki doğrula butonuna basıyoruz ve açılan sayfadan atmaya devam edeceğim. Tıkladık. Doğrulamayı tamamlayınca coinslerimiz hesabımıza direkt geçecek. Gelin şimdi 2 dakikada hemen hemen hızlı bir şekilde şundan bahsetmek istiyorum. Bu sayfada ve size gelecek olan SMS'te bir ücretten söz edilir. Bu ücret arkadaşlar doğrulamayı sadece yurt dışından yapanlardan alınıyor. Yani sizin adınız Turkcell ya da Vodafone'sa doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız bu ücret sizden kesinlikle arkadaşlar alınmaz. Yemin ederim doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız herhangi bir ücret asla alınmaz. Şimdi doğrulamayı nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Beyaz alana telefon numaramızı yazıyoruz. Ardından alttaki kutucuğa tıklıyoruz. Sonrasında devam et butonuna basıyoruz. Buradaki ücret mesajını aldırış etmeyin arkadaşlar. Unutmayın, doğrulamayı Türkiye'den yaptığımız sürece bizden buradaki bazı kişilerin ücret alınmıyor dedik. Ve bu sayfada telefonumuza gelen yeni SMS'teki kodu gerekli alana yazıyoruz. Birlikte yazalım. Sonrasında sayfanızdaki butonun ismi neyse o butona tıklıyorsunuz. Birlikte tıklayalım ve doğrulamayı tamamlayıp artık ücretsiz bir şekilde coinslerimizin hesabımıza geçtiğini görelim. Sayfadaki butona beraber tıkladık şimdi. Arkadaşlar doğrulamayı başarılı bir şekilde tamamladık. Ücret alınmadığını buradan görebilirsiniz. İstediğimiz coinsler hesabımıza yüklendi. Buradan sonra yapacak hiçbir şey yok. Videonun başında da gösterdiğim gibi coinsler artık hesabınıza geçmiş oluyor. Yapması bu kadar kolaydı. Doğrulama tamamen ücretsiz. Gösterdiğim şekilde yapın. Sonra da zaten direkt coinsler videonun başında gösterdiğim gibi hesabımıza yüklenmiş olarak geliyor.